İki görüntüleme mi? Kim izlemiş lan benim videomu? Benim videomu izleyin dayağını atarım he. Bir like atmışlar. Çok şaşırırım. Atmasına bana ne. Ben öylesine çekiyorum. Değil mi la? Küçük adam. La la la.
Tamam bırak hadi.
Canlı yayında ben salak. YouTube'da izleyenler G G.
Canlı yayındaysan yayındasın lan.
Bak canlı. Bahadır, döveyim mi seni?
Nasıl döversin?
Namı döverim canım. Yani şimdi ayıp ediyorsun.
Şimdi hiç kimse izlemiyor ki.
Biliyorum. Güle. Bak canlı diyor. Ama gözükmüyor canlı. Burası mı? Gördün mü canlı? Beraber konuşuruz.
Aa, ben video çekeceğim.
YouTube'dan mı?
Hı hı.
Nasıl çekeceğim? Çekmeyi biliyor musun?
Omletten, omleti harcadı de.
Oho. Omolet mi? Ne videosu çekeceksin?
Ha, bravo.
Tam neyle ilgili?
Bravo.
Tam,
Ya Brawl Stars ile ilgili daha güzel.
tam işte neyle alakalı?
He, ah. Yani nasıl?
Mesela çekiliş mi? Başka bir şey mi?
Ya işte video. Brawl Stars'tan kupa kasıyorum.
Video mu?
Öyle bir videolar işte.
O işini biliyorsun dostum. Biliyorsun değil mi işini?
Hı hı.
İşini biliyorsan işini de bileceksin bu hayatta. Oy lafa bak. <laughs> Hala canlı yayındayız vardır haberin olsun yani.
Abi ne lan? Tarih'in gerçek yüzü, tarih hikayesi var.
Az dur. Şuradan bir hesap açsam kardeşler.
Bok bok.
Ne?
Bok bok.
Bok mu? Bok. Değil mi?
Yok bok bok.
Bolok diye bir şey var mıymış? Dur la dur. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte morukça konuşacağız. Biraz mı?
Hı, ver ya.
Evet arkadaşlar, bugün biraz moruk moruk olabilirim. Çünkü moruklaşma.
Abi.
Ne?
Kalk ya şarjın üstünden.
Ha. Kavak mısın lan, ne bağırıyorsun? Miau. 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 Basket. Aha! Uş. Manyak. Kırdın lan bir sırtımı. Lan yapma! Oh. T V kodu ne lan? T V kodu nasıl anladın?
Uy şapla yersin. Az dur. YouTube T V'yi televizyon izlemek isteyen bir YouTube üyesiniz. Hayır lan. Olmuyor. Ay. Da gıcık oldum, uyuz oldum he. Hasta etmeyin adamı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoş